Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte şok marketleri 8 Nisan'da gelecek bütün indirimli ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, dolu dolu bir şok kataloğu bizleri bekliyor. İlk olarak 16 adet sera pişirme kağıdı 7,45. 33 metre sera streç film 7 lira. Yine Sera'dan orta boy 20'li ya da büyük boy 10'lu çöp torbası çeşitleri 4,50. Hazır yemekler var. Yayla nohutlu bulgur pilavı ve yeşil mercimekli bulgur pilavı çeşitleri 5 lira. Yine yayladan kinoalı mercimek çorbası ve siyezli ezogelin çorbası 3 lira. İkili fırsat paketinde ekstra olarak Knorr'dan köfte harcı hediyeli kal ve ketçap mayonez 15 lira. İnci'den dörtlü karışık pizza 11 lira. 450 gramlık poşette inci tane mısır 4 lira. İnci'den 450 gram dondurulmuş garnitür 6 lira. İnci'den 450 gram bezelye 7 lira. Boyanabilir kase hediyeli Nesquik 700 gramlık pakette 15 lira. Fairy Platinum Plus 22'li tablet 35 liradan 28 liraya düşmüş. 450 gram inci Kayseri mantısı 2,50. 1 kilogramlık inci milföy hamuru 5 lira. 1 kilogramlık inci parmak patates 6 lira. Yine 1 kilogramlık inci elma dilim patates 6 lira. Duru'dan 1 kilogramlık sabun matik 27 liradan 20 liraya düşmüş. 250 gramlık Tariş kuru incir 12 lira. 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde ikili fırsat paketi Vernel yumuşatıcı 29,50 yerine 16 lira. Amigo'dan 150 gram dalından çiğ fındık 9 lira. Amigo fındık içi 150 gram 10 lira. Amigo'dan 150 gram ceviz içi 12,45. 500 gramlık Amigo kabuklu ceviz 18,45. 120 gramlık Peymen bahçeden vişne kurusu 23,75. Peymen bahçeden dut kurusu 100 gramlık fiyatı 12,35. 200 gram Peymen bahçeden kuru erik 14,75. 150 gram Peymen bahçeden turna yemişi 23,75. 80 gramlık yer fıstığı kremalı bisküvi 6 lira.
150 gramlık bademli kıtır kurabiye 8 lira. Adam deodorant çeşitleri 6,45. Golf Maraş'ımdan 500 mililitrelik dondurma çeşitleri 17 liradan 14 liraya düşmüş. 650 mililitre Golf Maraş'ım kesme dondurma 21 liradan 17 liraya düşmüş. 200 gram çıtır atıştırmalık 7 lira. 1 litre Mis Ramazan şerbeti 3,25. Maxi 72'li, Junior 52'li, Extra Large 46'lı olmak üzere mega paket bebek bezi çeşitleri 40 lira. 4 raflı 100 santime 43 santim B&Wood ahşap çocuk kitaplığı 110 lira. 120 santime 60 santim lastikli bebek penye çarşaf 14 lira. Go Kiddy'den 55 santime 90 santim mama sandalyesi 50 lira. 100 santime 130 santim nakışlı bebek pikesi 15 lira. Nevresim, çarşaf ve yastık kılıfından oluşan bebek nevresim takımı 50 lira. 22 santime 22 santim dörtlü pakette bebek ağzı silme bezi 8 lira. 6 aylıktan 36 aylığa kadar ikili silikon emzik 15 lira. Fisher Price'dan 2 bölmeli mama kasesi 15 lira. Disney'den lisanslı bebek puzzle çeşitleri 13 lira. Fisher Price'dan 16 santim mama kasesi 7 lira. 10 sayfalık bebek kitap çeşitleri 4 lira. Kapak kilidi, priz kapağı, raylı dolap kilidi, pencere kilidi gibi bebek güvenlik ürünleri her biri 4 lira. Jumbo desenli çocuk küveti 50 litre ve tıpalı su gideri var 25 lira. Go Kiddy'den 10 parça çekiçli bultak 17 lira. 12 litre desenli su kovası 10 lira. Aptamil artı 1 yaş için devam sütü 40 liradan 33 liraya düşmüş. Hero Baby mama çeşitleri 190 gramlık kavanozlarda 3,25. Halkalı araba oyuncağı 15 lira. Anne yanı bebek yatağı 50 lira. 5 parça bebek hastane çıkış seti 23 lira. Kaydırmaz tabanlı tonton desenli tabure 8 lira. Kız ve erkek bebekler için mavi ve pembe seçenekleriyle bebek triko patikleri 7,50.
Elde ve omuzda taşınabilen tek bölmeli anne bebek çantası 40 lira. Emeklemeye yardımcı çıngırak araba 10 lira. 28 santime 28 santim üçlü pakette bebek ter havlusu 10 lira. Fisher Price'dan 22 santim yuvarlak mama tabağı 10 lira. 1.26 litre desenli maşrapa çeşitleri 2.50. 95 santime 145 santim bebek yorganı 35 lira. Kaydırmaz taban klozet adaptörü 8 lira. Kız ve erkek çocuklar için 3 yaştan 6 yaşa kadar bornoz çeşitleri 30 lira. 125 ml ve 230 mililitrelik biberon çeşitleri 20 lira. 750 ml Bebeland bebek şampuanı 10 lira. 1500 mililitrelik Bebeland yumuşatıcı 12 lira. 165 santime 146 santim Wood ahşap kızılderili yatağı var arkadaşlar. Yatak ölçüleri ise 140 santime 70 santim. Fiyatı da 400 lira. Bebeland'dan 1500 ml sıvı deterjan 20 lira. Onlu pakette Bebeland bebek bakım örtüsü 10 lira. Üçlü pakette Bebeland yeni doğan ıslak havlu 15 lira. Eti süt burger twist 2.25. Cosby'den sürpriz yumurta çeşitleri 5 lira. 35 santime 45 santim bebek yastığı 10 lira. 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde ikili fırsat paketi Vernel yumuşatıcı 29.50 yerine 16 lira. Bebek patik çeşitleri 20 lira. Bioblast şampuan çeşitleri 30 lira. Lady Club deodorant çeşitleri 6.45. Çok amaçlı bebek müslin örtü 10 lira. Maxi 72'li, Junior 52'li, Extra Large 46'lı olmak üzere mega paket bebek bezi çeşitleri 40 lira. Ve son olarak arkadaşlar Go Kiddy'den 9 parça bloklu kamyon 10 lira. Sizlerle birlikte 8 Nisan'da şok marketlere gelecek ve aynı zamanda cepte şok uygulamasıyla da alabileceğiniz ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.